Barbie bir ejderhaya dönüştü. Bu sihirli yaratıkların hayatını yeni videomuzda izleyin.
Hmm.
Sulu boya kalemi işimize yarayacak. Bu çok nadir bir renk. Biraz yeşil sim ekleyelim. Dudakları boyayalım ve temiz bir oje ile kaplayalım. Kısa kısa dalgalar yapalım. Wow, bunlar sihirli bir ejderhanın pulları mı gerçekten? Yapay tüyün tepesinden keselim ve korseye ekleyelim. Üst kısmı hazır. Şimdi doğru eteği seçelim. Arkasında cıvıl cıvıl bir tül var. Kumaşın üzerinde de pullar var. Ayakkabıları simle süsleyelim. Tarzı şimdi ejderha gibi oldu. Ejderhalar köpükten kanatlarla istedikleri kadar hızlı uçabilir. Kanatların kenarlarını kuru pastelle boyayalım. Teller ağ yapmamızda yardımcı olacak. Pembe tutkalla boyayalım. Annemiz yakında uçmayı öğrenecek. Küçük yapay elmasları gerçekmiş gibi dizelim. Bir adet bant ve tutkalla güzel bir taç yapabiliriz. Köpük levhadan ince bir şerit keselim. Barbie'nin kolunda uzun bir sarmaşık oldu. Çok uzak bir krallıkta ejderhaların yaşadığı bir yer varmış. Dağların etrafında sihirli bitkiler yetişir. Sis yeryüzünü kaplarmış. Mağaralardan birinde Ejder Barbie yaşarmış. Akıllı ve güzelmiş. Güneş kanatlarına dokunur, kuşlar ona şarkılar söylermiş. Bir gün beyaz bir serçe haber getirmiş. Barbie'nin küçük bir ejderhası olacakmış. Hadi bebek için kıyafet yapalım. Yeşil kumaşın üstüne bir tulum taslağı çizelim. Parçayı kesip bebeğin üzerinde deneyelim. Sadece büyük bir tül etek eklememiz gerekiyor. Kalp şeklindeki kristallerle elbiseyi süsleyelim. Bir yılan kemeri ve biraz pul ekleyelim. Ne de güzel bir ejderha. Mücevher üreticileri simli köpük bir levhadan parıltılı bir taç yaptı. Yavru ejderha kanatlarıyla doğdu. Sıvı bir simle ağlar yapalım.
Kanatların üzerine biraz sim sürelim. Tık tık, yumurta çatladı. Bebek dünya ile tanışmak için hazır. Oldukça uzun saçlı bir bebek doğdu. Gerçek bir ejderha. Annesi adını Nessie koydu. Seni sevip yanında olacağım. Sana rüzgardan hızlı uçmayı öğreteceğim. Hadi bir şişe tutacağı yapalım. Eski bir Kinder Joy oyuncağı işimize yarar. Küçük plastik bir yüzüğü yapay elmaslarla kaplayalım. Kullanması çok basit. Şişe kayıp düşmüyor ve elimizin altında duruyor. Anne ejderha ağaçlarda kalın ve çimenlerin arasında şişeyi kaybedebilirdi. Ama şimdi şişenin durduğunu uzaktan görebilirsiniz. Oyun oynarken veya sallanırken de görürsünüz. Şimdi yemek vakti. Bebeğim en sevdiğin çiğ damlasını iç. Kinder Joy yumurtasının yarısından taşınabilir sandalye yapalım. Fazlalıkları keselim ve yumurtayı sedef akrilikle boyayalım. Bronz ve siyah bir metalik kullanalım. Bazı pulları simle boyayalım. Kenarları püskülle süsleyelim. Eski bir saç tokasındaki ağlar sayesinde battaniye yapabiliriz. Biraz yeşillik ekleyelim. Bir dal parçası tutacak görevi görür. Şimdi annesi bebeğini istediği yere götürebilir. Elleri de uzun bir yürüyüş boyunca dolu olmayacak. Bu sandalye çok rahat. Nessie içinde çok güvende ve çok rahat hissediyor. Buraya gel bebeğim. Sana bir sarılayım. Eğlence tahtası için bir arka plan seçelim. Ejderha, yardıma ihtiyacımız var. Bu mu? Tamam. Dik açılı bir parça keselim. Bu kalemin boncukları, yaprak şeklinde kolyeyi, pullu bir salkımı, kalın bir ipi, yapay elmasları, kızım yazısını, ışıltılı kristal ve taşları yapıştıralım. Ejderha aktivite tahtasına bayıldı. Nessie, sana bir sürprizim var. Wow, böyle bir şeyi hayatımda hiç görmedim. Şimdi bebek dünya hakkında çok şey öğrenecek ve çok eğlenecek.
Bu eski tişörte yeni bir hayat verelim. Dinozoru keselim. Aynı ebatlarda köpük bir levha alalım. Çift taraflı banttan iki tane şerit keselim. Dinozor rengarenk oldu. Yeşil bir sarmaşığı kalın bir ipe saralım. Dinozoru yapışkan elmaslarla süsleyelim. Işıltılı deniz kabukları işimize yarar. Kristal incilerden bir kolye yapalım. Kemere yerleştirelim. Ne güzel ses çıkarıyorlar. Sanki bir dağ çiğ yaprakların üstüne düşüyor. Bebek Nessie bu sihirli seslere bayılıyor. Yavru ejderha öğrenme tahtasına kafayı takmış durumda. Nessie onunla saatlerce oynayabilir. Oyun alanı o kadar ilgi çekiciydi ki tüm gününü orada geçirdi. Birilerinin uykuya ihtiyacı var galiba. Bir kartondan yuvarlak bir şekil keselim. Yeşile boyayalım. Pullu bir kurdeleyle slime'dan yapılma plastik yumurtayı kaplayalım. Yumurtanın iki tarafında da ışıltılı ejder tüyleri oldu. İçine küçük bir polar battaniye koyalım. Şerit bir kurdeleyle içini kaplayalım. Battaniye ekleyip her şeyin kemere yerleştiğinden emin olalım. Ejder Barbie bebeğini sallanan sandalyesine koydu. Orada kolayca uyur ve hiç de ağlamaz bile. Mutfak süngerinden yumuşacık bir yatak yapabiliriz. Dikdörtgen bir parça keselim. Biraz köşe bırakalım. Yatağı yeşil polar kumaşla kaplayalım. Kenarları saten bir kurdeleyle kaplayalım. Şimdi en ilginç tarafa geldik. Süslemeler. Burada her şey var. Elmaslar, yarı inciler ve değerli taşlardan çiçekler. Uzun bir sarmaşık ve bir sicim kurdeleyle beşiğin kenarlarını süsleyelim. Ejder mağarasında bir sürü değerli taş var. Dış tarafı süslemeyi unutmayalım. Dikdörtgen pulları ve yuvarlak bir kurdeleyi sırayla dizelim. Beşik çok sihirli görünüyor. Küçük ejderler için harika. Işıltılı ipleri beşiğe asalım. Tül bir örtüyü üst kısma yerleştirelim. Beşik mağarada asılı duruyor.
Anne ejderha bebeğini yağmurdan ve rüzgardan koruyor. Nesi bebek sadece tatlı rüyalar görecek. Ejderhalar diyarını ziyaret etmek ister miydiniz? Yorumlara yazın. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızı kaçırmazsınız.